Hocam bu sesi, şu sesi bir daha çıkartabilir misin demek ki sesi?
Bir şey söyleyeceğim. Onu çok duydum ya Metin'i. Ben onu...
Abi süper bir şey vallahi bak. İlk defa kulaktan deneyeceğiz.
Nedir? Aa, hepinizi çok ince duyuyorum.
Yapmıyor abi, hiçbir şey yapmıyor. Sese hiçbir şey yapmıyor. Sonra evde bir sıkıntı yapıyor hafif. Eve gidince bir sıkıntı oluyor ama seste bir sıkıntı yok.
Neli bu?
Ne diyecek ha? Bir dakika, bir dakika. Önce Cem Yılmaz'ın ne diyeceğine karar vereceğiz. Ne hocam?
Şarkı söyleyeceğim.
Şarkı söyleyeceğiz. Süper, harika. Ver havayı. Çek abi, iyice çek. Çek, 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 iyice. Evet, evet.
Yandım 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 ah yine yandım. Sen şarkılar söyle sen.
Baka baka abisiler.
<laughs> Hocam gidiyor. Sen söyle, sen.
Sağlam ver abi.